Günaydın arkadaşlar. Bugün kaçıncı günümüz? Dördüncü günümüz.
Yani YouTube'da üçüncü gün olarak gözüküyor.
Evet.
Bir gün sonradan attığım için videoları aslında üçüncü gün olarak gözüküyor. Çünkü anca edit yapıyoruz, anca eve gidiyoruz. Gece 2'de 3'te evde oluyoruz. Yatıp uyuyana kadar.
Ya buraya geldik bir, bir farklı oldu. Yani akşam uyuyamıyoruz. Saat 4'e 5'e kadar uyanırız ama sabah bir şekilde saat 2'de yola çıkıp gidebiliyoruz. Ya havadan dolayı, havadan da olabilir. Bugün benim gözlerim şişti, göz kapaklarım şişti. Bir şeye alerji oldum ama anlamadım.
Allah'tan yanımızda ilaç getirdik.
Evet.
Ee, çünkü buradaki ilaçlar paso Rusça yazdığı için hangisini kullanacağımızı bilmiyoruz. Yani ben az çok ilaç bilgim var. Hemen ilacı damlattık bakayım. Birazcık daha iyi sanki ama yani yanımıza alsaydık keşke ilacı diyeceğim de donar ki bu havada.
Evet.
Soğuk. Telefon bile buz tutuyor ya.
Ee, kızarıklık ve şişlik var. Batma da var. Kaşıntı da var. Allah'ım.
Soğuktan soğuktan.
İnşallah daha fazla kapanmaz. Çünkü düğüne gözlerim şiş girmek istemiyorum.
Benim gözler şu kamerada acayip şiş çıkıyor.
Evet.
Ya çok uyuduğumuzdan mı diyeyim, soğuktan mı diyeyim bilemiyorum ki.
Evet.
Şimdi çöp attık.
Şimdi bugün
Ev, evin önünden geçeceğiz. Aşağı doğru gidiyoruz.
evet bu burası bizim kaldığımız yer. Çöp attık. Çöp çok uzak burada ya.
Evet. Onu, onu bile zar zor bulduk.
Ya İlk önce bugün e, Baktıgüllerle buluşacaktık aslında ama e, tabii ki düğün onlar için çok büyük bir düğün yapıyorlar. E, çok yoğunlar. Biz olabildiğince kendi işimizi hem çözerek yapmak istiyoruz hem e, kendimiz yapabilir miyiz denemek istiyoruz.
Yani gidip göreceğiz.
Evet.
Karavan diye bir yer varmış. Oraya gideceğiz.
Evet karavan diye bir yer varmış böyle abiye, kıyafet falan. Onlar dedi abiye giyinmeniz lazım, böyle güzel giyinmeniz lazım yoksa düğüne gelemezsiniz dediler.
Valla oraya gidince bir tane daha eşortman alıp bunun üstüne giyeceğim. Çünkü soğuktan mı kapandı?
Ha. Evet soğuktan kapandı. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Buraya gelirken biz aslında e, iki valiz geldik. Bir kabin boy ve bir büyük boy. Ama e, biliyor musunuz hiçbir şey giyemiyoruz. Giydiğimiz tek şey mont. Altımıza dört kat eşofman. Aynı. Bot giyiyoruz. Pantolon, pantolonun altında içlik, içliğin altında tayt. Bu şekilde çıkıyoruz. Kameralar sürekli bizi aynı çekiyor sanki aynı gün.
Dün,
Aynı videoyu çekiyoruz gibi.
dün 3 eşortman giydiydim üşümemiştim ama bugün 2 eşortman giydim üşüyorum. O yüzden gittiğim yerde eşortman da bakacağım. Valla kimse beni durduramaz. Dizlerim üşüyor şu an.
Evet.
Şurada bir yerde şey vardı ya. Ha, biraz daha aşağıda. Ne deniyordu? Dövizci.
Evet.
Oradan biraz daha para bozduracağız.
Döviz de bozdurmamız lazım.
Yani param yeter de ne olur ne olmaz. Belki bir şeyler alacak oluruz. Beğendiğimiz bir şeyler olur. Alırız yanımıza.
Evet.
Çok bir fazla bir parayla gelmedik zaten. 1000-1500 dolar civarında geldik. Burada yetiyor. Yani 15 gün yeter. Ee, ama biz tabii çok alışveriş yapmayı sevdiğimiz için bize yetmeyebilir diye düşünüyorum.
Bir de her şeyin tadına bakmak istedik. Tadına bakalım, gezelim.
Ya aslında ucuz. Gerçekten ucuz ama şimdi sürekli bir şeyler denemek istediğimiz için yani günlük ortalama 5000 som civarında harcama yapıyoruz. E 14 gün kalacağımız zaman kaç yapıyor? 20 70 bin som falan yapıyor. Yani 70 bin som ne kadar yapar? 1000 dolar civarı bir şey yapıyor. 1000 dolara yakın.
Evet.
Ee, evet 850 dolar falan yapıyor.
Bizim bir de bugün bir tırnak mevzusu var. Ee, düğün düğüne gelmek için onlar e, çok çok bakım yapıyorlar tırnaklarına. Ee, ve
Dün sormuştun galiba onların fiyatlarını. 1500 som demişti galiba.
evet 1500 som falan. Ee, bu Türkiye'de biliyor musunuz jel var böyle. Jel tırnak yapıyorlar.
French, French tırnak.
Hayır, French başka aşkım.
French o tırnağın ucuna sürülen beyaz şey olması lazım.
Evet.
Burayı da
Ee, burada jel tırnak yapıyorlarmış. 1500 som civarında falanmış fiyatları. Bugün ah, düşüyordum gördün mü?
Ya, bakayım bana.
Ah. Bugün yerler buz. Bakalım eğer bulabilirsek ilk önce tırnak yaptıracağız. Sonra karavan diye o, o alışveriş merkezine gideceğiz. Bu arada
Aslında şurada aşağıda şey Oşka pazarının olduğu yere gittiğimizde kuaförler vardı ama oraya nasıl gideceğiz ne bileyim ben.
neyse karavana giderken yol üzerindekilere bakalım bizi olduğunca. O zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet tırnakçıdan çıktık. Tırnaklarımı göstereceğim ama şimdi değil. <laughs> Şimdi dönerciye geldik. Burada da var dönerci ama
Sen bir de onu bana sor. Ne kadar beklediğimi bana sor yani. Buraya var ya 3 defa girdim. Sizi beklerken.
ama burayı sevmiş.
Evet 10 soma çay vardı ben beğendim.
Döner alacağız.
Çay seviyorum.
Bakalım döner nasıl?
Et döner.
Bizim dönerciler gibi aynı.
Şey Ha- Ha- Hatay usulü döner.
Ama buranın eti çok güzel ya.
Dur eti eti çok et koyuyorlar evet.
Gerçekten lezzetli. Dönerin hemen yanında da krep yapıyorlar. Aa bu çok güzel.
Türkiye'den Türk kız arkadaş yazdı.
Bak.
Sen kimsin orada ne işin var diye.
Evet. Один
Ee, o da şaşırdı.
Burada tartarak veriyorlar.
Aa, sıcacık.
Bunu alıyorsun eve götürüyorsun.
Evet.
Mikrodalgada ısıtıyorsun. Ondan sonra içine Nutella sürüyorsun.
Ya.
Bekzat ne alıyorsun sen şimdi?
Любойун берер. Могу бышкандарынан.
Ne alıyorsun?
А? Бурасынан да.
Adı ne onun?
Блинчик.
Bilinç.
Evet.
Bilinç. Adam parayı muşambaya sokarak aldı. Sonra da nakit verdi. Şimdi bize hazırlayacak adam. Ama bak nasıl kaldırıyor. Delik açıyor.
Evet.
Havasını alıyor.
Evet.
Öyle açıyor. Bak. Ne sürdüreceksin içine?
Ana.
O mayonez.
Mayonez değil. Bu çok tatlı.
Tatlı.
Evet.
Ha.
Beyaz çikolata o zaman.
Evet. Oh yok bu süt. Tatlı süt. Ne?
Şey gibi ne deniyor ona?
Tatlı süt.
Krema.
Rahmat.
Önce ben bir ısırık alacağım. Sen daha yemek yemedin.
Tatlı mı?
Anlamadım diyormuşum.
Anlamadım.
Ama var ya ekmeğe manyak bir şey ya. Ben bundan 10-15 tane ne 10-15'i ben bundan 50 tane yerim ha.
Bu 200 kilogramı, ha yok 1 kilogramı 200 som.
Bakayım.
1 kilo.
Bir kilo.
Ee, bakacak mısın sen de?
Evet.
Nasıl?
Hmm, çok leziz.
Beğendim. Ah sen bunu ye.
Evet, ye ye sen.
Ama sana aldı.
Ben burayı keşfettim ya, yeri var.
Hmm. Şuradan dümdüz aşağı doğru yürüyünce buradayız.
Evet, çok lezzetli bu. Bayıldım.
Bayağı iyi lan.
Evet.
Hı, dakika.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Bu arada. Evet.
Dürümümüzü aldık.
Heh. O
Ben yine etini beğendim ya. Eti gerçekten mükemmel.
beğendin mi? Ah.
Yine beğendim.
Valla.
O 10 üzerinden 9 verebilirim.
9 var mı?
Türk etine göre.
Bakayım.
Ve sosu çok güzel.
Başarılı.
Hava çok soğuk.
Şu an parmak uçlarım donuyor.
Burayı çekebilirsin. Burası çok güzel.
Bura gerçekten iyi. 7-24 daha çıkmış. Sürekli yiyecek bir şeyler var.
Hmm.
Bekzat şimdi bizi arabaya götürüyor. Araba nerede bilmiyorum ama şu an parmaklarım donuyor. Kapatıyorum. San gibi bir alışveriş merkezi var. Oraya gideceğiz. Oradan devam ederiz. Burası okul galiba. Değil mi Bekzat? Bekzat telefonu tutamıyorum. Parmaklarım dondu. Hadi görüşürüz. Açarım birazdan. iPhone var.
Evet, şimdi GUM alışveriş merkezine geldik.
Power.
Tabii ki bakıyorlar.
Çok pahalı. 58 bin çok değil mi ya? Araba alınıyor o paraya. Şurada da iPhone var.
Bu arada
Elektronik bölümü. Evet. O zaman giriyor muyuz?
Bura, yok buraya değil.
Giriyoruz buraya.
Şimdi gum, gumun içine giriyoruz.
Ha.
Kıyafet mıyafet bakacağız.
Hı hı.
Ee, ceket alacağız. Yalnız var ya tripod falan da istiyorum ha.
Aa, evet.
Aa bayağı şey var. Dolar mı?
Çok güzel yapmışlar burayı. Ha burası Sum. Biz Gum'a gireceğiz. Hum ya da gum bilmiyorum.
Gold, altın alışveriş.
<laughs>
Baktık altın fiyatlarına. Çok fark yok.
Çok güzel.
Aynen.
Buradan giriyoruz. Uy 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 uy.
O sıkışıyordu az kalsın. <laughs> Sümere kaldı gece.
Düğünü Aa, geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Aa, Teşekkür ederim. Buyurun. Bekzat e, Baktıgül'ü buraya bırakmıştı.
Kuma hoş geldin.
Şimdi onu bulacağız.
Maydan yok.
Ya ne kadar renkli şeyler var. Baksana aşkım. Bak.
Şey var ya renk bu e, Türkiye'de renk kombinleri yapılıyor ya.
Evet.
Burada acayip renk kombini yapılıyor.
Ama çok güzel kablar var.
Alırım ben.
Telefon kabları.
Sümera'yı kaybettik. Şimdi de şey Bekzat'ı kaybettik.
Çok kalabalık. Besat gitti. Aha orada.
Biz burada kayboluruz.
Ya çok süslü her yer farkında mısın?
Bayağı iyi. Oha yukarıya baksana.
Evet. Aa, evet.
Kayısı, kayısı etajındasın.
Benim çek.
Aşkım var ya gözlerimiz nasıl şişmiş ya.
Ben şaşırmış. Soğuktan ya bugün eksi 9 eksi 10 derece.
Ha üç Ya.
Soğuk ya.
Hop nereye çıktık? Aa Defacto da var bak burada. O zaman biz bir Baktıgül'ü bulalım.
O zaman. Aa bak bu da şey neydi bunun adı? Nasrettin Hoca. Nasrettin Hoca ya.
Hayır Nasrettin Hoca değil.
Dur Bekzat'ı kaybettim. Bu burada teknolojik ürünler Türkiye'dekine oranla üçte biri fiyatı neredeyse.
Aa bir tur daha çıkıyoruz.
Evet, üçüncü kat dedi. Üçüncü kata çıkacağız.
Aa bu benziyor mu hiç Nasrettin Hoca?
Çıkacağız. Aa bak şurada teleskop falan nasıl?
Aa evet evet evet. Hiç benziyor mu aşkım bakar mısın?
Nasrettin Hoca ya. Namık Kemal mi? Değil. Nasrettin Hoca.
Ütüler falan. Bu kolonya, parfüm.
Çok parfüm var.
Aa şey, kehribarlara bak.
Çok hoş.
Bunlar orijinal kehribar.
Evet, çok hoş.
Ооба.
Bu Lavita bizim Lavita değil mi? Yahya.
Yine süslü bir AVM. Aa deve var bak orada.
Yok deve.
Evet vallahi deve.
Şimdi nereye geldik? Sana geldik.
Evet.
Biz San diyoruz.
Hun Hun'dan çıktık sana geldik.
Robert Bravo var ha. Roberto Bravo.
Roberto Bravo.
Acaba orijinal mi?
Tabii ki.
Kullanıyor musun? Şu an her şeyden şey yapar oldum.
Sultan Diamond.
Her şeyi sorgular oldum biliyor musun?
Orijinal mi değil mi? Orijinal mi değil mi?
Her şey olabilir. Az önce gördüklerimden sonra elimdeki telefonun orijinal olup olmadığını bile bilemiyorum yani. Çok değişik şeyler gördüm. Orada çiçek dedim ama çekemem. Ne olur ne olmaz. Şimdi biz buraya niye geldik?
Oy.
Buraya mı?
He.
Yine takım elbise ve elbise için.
Günlük şeyin nasıl?
Ne için?
Günlük
Kıyafet.
Yani kıyafet için.
Siz kıyafet bakacakmışsınız tekrar.
Tamam. Hadi bakalım. Evet. Şimdi Bekzat bize bir şey denettirdi. Bu ne?
Бул Максым. Кыргыздардын
Yani bu da asitli ayran <laughs> ama çok farklı. Yani
Чабап экөө.
rrr, yani gazlatıyor. <laughs> Nasıl?
Bana hiç hitap etmiyor. Ne simit o?
Hmm.
Lan ne seviyorsunuz anlamıyorum.
Ah.
İlla ki size güzeldir de daha ilk defa. Ama şurada bir waffle gördüm.
Aa evet orada bir waffle'cı var.
Onu yiyeceğim.
Görmeniz lazım. Ben Türkiye'de böyle bir waffle'cı görmedim. Bu arada buranın konsepti çok güzel. Çok beğendim.
Burası işte so- sonunda burada beş ha be- beş parmak beş parmak dağları şeyinden yiyoruz.
Sononduk. Aa şeydeki sononduk değil mi? Yediğimiz yer. Evet evet.
Ha.
Tamam.
Oturaklar iyiymiş ama.
Evet. Çok hoş konsept bayıldım.
Eve, eve de istiyorum bundan bir tane.
Olur aşkım. Deniyoruz. Suyu deniyoruz.
pH'i iyiymiş. Kaç bu? 6. Şaka lan şaka. 6 pH su olur mu? Ah. Sabunlu su mu?
Waffle'cıya geldik.
Bak 400, 390, 380, 395. Ben bundan istiyorum.
Aa bu neydi?
Waffle işte.
Evet bu hoşmuş. Bu da çilekli.
Çilekli var. Şunlarlı.
Yok.
Şu çilekli.
Ahududu sevmiyorum.
Aa bak burada şeyli de var. Oreo dondurmalı.
Gördün mü? Evet.
İki top dondurma koyuyorlarmış.
Ne yiyorsun ha?
Ben şundan istiyorum.
Şuradan mı?
Şundan. O Peppo.
Ama bize bize bunu
Epopo. Öyle bir şey işte.
bize açıklaman lazım. Bunun içinde ne var?
Onun içinde mi?
Evet.
Resme bakarak değil, burayı okuyarak.
Evet.
Вафли, ванильное, ванильное мороженое, сливка банан,
Vanilyalı dondurma. Ee,
клубника, işte Bura şokolad. Şokolad da banan, banan nasıl bu?
Muz.
muz.
Muz mu?
Hı hı.
İsmi muz mu?
Muz, banana.
Evet.
Ha, banana.
Bütün dünyada banana bizde muz.
Hmm, oh.
Öyle ama vallahi öyle. Bütün dünyada banana bizde muz diye geçiyor.
Kit Kat şokoladı. Kit Kat. O evet.
Çikolata.
Isırmalı çikolata.
Evet Kit Kat.
Hı hı.
Ha Kit Kat.
Evet.
Ha.
Tamam biliyorum.
Şimdi bitti. Sos mous'tan. Tamam bu.
Hı.
Anladım. O zaman Kit Kat varsa ben bundan istemiyorum ya.
Anladın mı?
O zaman bence bunu ikimiz de bundan alalım istersen. Bir bundan bir bundan dene.
Tamam. Olur.
Tamam mı?
Bundan istiyorum.
Tamam ben de bundan istiyorum o zaman.
Bir bir.
Hadi bakalım.
Şokolad olabilir yok biraz yok yok o yok o yok o yok evet.
Şundan mı? Şundan. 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 Şundan.
Розы kardeş.
Rose ne lan?
Bu.
Hmm.
Şundan. Pembe.
Evet.
Kardeşin nerede?
Kardeşim nerede?
Aa bak yapıyorlar burada.
Meyra'yı kaybettim. Meyra nerede ya?
Bayağı büyük.
Meyra'yı kaybettim. Meyra nerede ya? Yemeyecekmiş Meyra.
Onda yazıyor.
Oha. O cımbızdan istiyorum bir tane. Ameliyatlarda manyak işe yarar ha.
Ya aşkım ya.
Ne bizim işimiz bu.
Ha kivi.
Onu acaba ısırarak mı yiyeceğiz, kaşıkla mı yiyeceğiz?
Hayır o bence bunu yapıyor. Şu an.
Muhtemelen.
Bunu yapıyor.
Vallahi şiir gibi yaptı ben sana söyleyeyim. He, tam olarak ondan yapıyor. Dondurmalıymış o. E bu da mı dondurmalı o zaman?
Evet. Dedi ya marojna.
Marojna dondurma mı demek?
Evet. Bağırıyorlar ya. Marojna, marojna.
Tamam peki ödemek için nereye geçiyor? Dıva. İki tane.
Hayır. Adin.
Tamam.
Adin.
Farklı farklı mı alıyoruz?
Evet.
Tamam.
Ne?
Adin, Adin. Это pink. Adin. Küçük kız.
O küçük küçük kız var.
O küçük kız için.
Ha küçük kız var mı?
Sen küçük kız için mi alıyorsun? Sen kendine ne istiyorsun?
Sen?
Bu çocuğa mı?
O küçük kızga
Bizimkiler sipariş bekliyorlar. Ben de masa kaptım hemen. Samet o kadar heyecanlı ki. Nasıl bekliyor? Evet geldi. Acayip <laughs> güzel. Çok güzel kokuyor bu arada. Seninkine de bakabilir miyim Sümeyra?
Tabii ki.
Evet bu da böğürtlenli.
Böğürtlen, KitKat, çilek, krem şanti galiba.
Çilek.
Benimki sadece çilek, KitKat.
Ve dondurma var bak en altında. Bak gördün mü?
Evet.
Altında dondurma var.
O dondurma. Seninkinde muz, e, Oreo, şunu bilmiyorum.
Oreo. Ben de bilmiyorum bunu.
Ama biz ondan söylememiştik sanki.
Çok güzel. Hadi yiyelim.
Valla millet katır katır ısırarak.
Yine yine bir kumar.
Tutsana Sümeyra şunu. Bu sefer büyük kumar.
Zaten ne oynuyorsun aşkım? Zaten içine 50 atmışlar sadece. Yüzü tutarsan helal olsun yani. Bu kadar şeyden de 50'den de yüzü bulursan.
20 de alabilirim. Bir bakayım önce.
nasıl?
Kilitli ama burası.
Açılacak işte sen sokunca.
Yok açılmıyor. Ya.
Nereden tutacağım? Parmaklarımla mı?
Hakikaten. Yok buradayım. Kanka beni baksana ya. Alıyorsun.
Ama öyle olmaz ki.
Olur olur. Ha.
Adamlar zincir vurmuş.
Bakıyorsun.
Ver bakayım bir şey deneyeyim.
Bakıyorsun.
Benim elim sığar deneyeyim mi? <laughs> Bakayım bir de ben bakayım. Dur bakayım aşkım. Dur bir de ben bakayım.
Yok, buradan tutmak imkansız.
Bakayım.
Şuradan tutmak lazım.
Bakayım.
Sen tırnakları yeni yaptırdın. Şimdi bin som verip yok. Çok zor lan. Ben sana söyleyeyim 20 som ya tutarım ya tutamam.
Tutamazsın. Hayır tutamazsın.
Ver bir şey deneyeceğim.
Hayır hayır tutamazsın.
Ver deneyeceğim.
Tutamazsın.
Hazır mıyız? Dur bir ayarlayayım kendimi.
Tutarsın. Sal.
Komple mi?
Ya çok güzel. Çok hoş.
Yine akşam ettik arkadaşlar. Şunu anladık. Saat 3'ten sonra dışarı çıkmanız hiçbir işe yaramıyor. Çünkü hiçbir şey yetişmiyor.
Yetişmiyor. Çok fazla şey var. Yani geziyoruz, geziyoruz, geziyoruz. Alacak çok şey var. Ama hangisini alacağımızı bilmiyoruz. Biz düğün için hazırlık yapıyoruz.
Evet düğün için hazırlık çok zor. Gerçekten burada da.
Yani çok zor. Yani saçıdır, makyajıdır, ondan sonra kıyafetidir.
Ee,
Şimdi yarın ben ceket almaya gideceğim. Daha bugün ceket alamadım mesela. Yarın sabahtan gene şey kızlara kıyafet almaya gideceğiz. Ama
kıyafetlerimi ben seçtim. Ayakkabım da tamam ama alamadık kapanmıştı.
şey de var burada. Ee, Kara Cuma burada da var. Ee, %70 indirim. Mesela 10.000 soma olan bir kıyafet 3000 soma iniyor. 3000 som da dediğimiz şey 1100 lira falan, 1150 lira falan yapıyor. Bence iyi. Yani sizi bilmem ama bence iyi. Yemekler de gene iyi fiyatları. İçecekler de waffle yedik mesela. Toplam kaç som tuttu? 1200 som tutuyor. Ee, 3 waffle, bir dondurma. 1200 som ne yapar? 600 500 lira falan yapıyor. 3 waffle, bir dondurma. Bence iyi.
Ama çok büyüktü.
Büyüktü canım.
Videolarda görürsünüz zaten.
Eve geldik.
Çok büyüktü.
Bak e- evi göster.
Yine eve geldik.
Hmm.
<laughs> Her akşam bu saatlerde giriyoruz ama yine de bir işimizi yine yetiştiremiyoruz.
Yetiştiremiyorum.
Yarın sabah çok erken kalkmamız lazım. 3-4 değil çıkışımız kesinlikle.
Bugün ama ekstra olarak çok soğuktu.
Evet.
Ben çok üşüdüm.
Çok soğuktu ya. Bugün eksi 14 dereceydi. Çok soğuktu. Gerçekten soğuğu hissettik iliklerimize kadar. Şimdi eve gideceğiz. Yarın sıcak bir çay evet.
Sıcak bir çay.
Yarın erkenden güne başlayacağız. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.